Hasta olduktan sonra yapacak şey az ama hasta olmamak için yapacak şeyimiz çok ve basit.
Temizliğime dikkat ediyorum. Yememe, içmeme, uykuma dikkat ediyorum. Bunlara önem veriyorum. Gerisi geliyor zaten.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Darülaceze Müdürlüğü olarak öncelikle bütün kurumu baştan aşağıya binalarıyla beraber ilk aşamada dezenfekte ettik. Dezenfekte etmiş olduğumuz binalarımızın girişleri çıkışlarına tamamıyla dezenfektan malzemesi yerleştirerek sakinlerimizin giriş çıkışlarında bunu kullanmalarını sağladık.
Ellerimizi yıkıyoruz, sıcak suyla yıkıyoruz. Havlularımızı temiz tutuyoruz.
Bu şekilde yine bak bilekliklere de çıkıyoruz biraz yukarıda.
Tabii bileklere kadar, tabii tabii.
Sabun elimde, kolonyam başucumda. Hemen kolonya buralara kadar, suratıma bile kolonya böyle. Kolonya elimden düşmüyor zaten.
Öncelikle yapacakları şey uzak durmak kalabalıktan. Toplu taşımaları kullanmamalarını tavsiye ediyorum. Bol bol el yıkamaları gerekiyor. Beslenmelerine dikkat etmeleri lazım. Bol su tüketmeleri lazım. Beslenme konusunda bol sebze, meyve, yine protein ağırlıklı beslenmelerini tavsiye ederim.